Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatü. Rabb işrah sadri ve yessir emri ve veslunu. Aslında benim konuşmam biraz kusura bakmayın. Güzel güzel bir Türkçe'm yok sizin konuşum. Ustad hazretleri şeyde buyuruyor. Bir dudaksız demişler gel. E, mumu üfle ben de şimdi bir dudaksız gibi güzel Türkçelerin içinde biraz kusura bakmayın onu. Ama bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi Allah subhanahu teala Esma-i Hüsna'dan hak ismi var. Allah haktır. Kur'an-ı Kerim haktır. Ve bil hakkı enzelnâ ve bil hakkı nezel. Ayet-i Kerime. Bu hak insanlara gelince bir hakik olunca insanın hem kafasına hem ilmine hem kalbine hem ruhuna hem bütün latifelerine sirayet ediyor. O yüzden Ustad Hazretleri ne diyor? Yalnız hakikat konuşuyor. Demek ki Risale-i hakikattir. Hakikat olduğu ise yalnız kafaya değil yalnız kalbe değil yalnız bir latife değil, bütün latifelere konuşuyor. Ne demek bütün latifelere konuşuyor? Risale-i Nur'u Allah nasip ederse, Allah sahiyi, bizim davranışımız değişir. Yalnız düşüncemiz değil, sülük dediğimiz, yani hayatta, hayata atılmamız değişir. Her şey değişir. Çünkü haktır. Şimdi bazı diğer yani, acaba ilim hak değil mi? Hayır. İlim doğruluktur. Doğruluk başka, hakikat başka. İlim doğruluktur. Matematik doğrudur. 3 İç içeri dört bu doğrudur. Fizik doğrudur. Bütün ilimler doğruluktur. Doğruluk başka. Doğruluk hakikatin bir, bir cüzüdür. Ama hakikat bütün insanın varlığına tesir ediyor. Onun için Üstad Hazretleri Medreset-i Zahra'nı kurmak şeyinde yani o imajı vermek için Rabbul Aleminin lütfüydü. O zaman olmadı. O lütftür. Ama sonra Risale-i Nur'dan etti. Risale-i Nur Medreset-i Zahra'dır. Risale-i Nur hakikattir. Risale-i Nur yalnız bir ilim değil. Evet, ilim var içinde. Doğruluk var içinde. Ama hakikat hakikat bambaşka. Ha, hocamız Allah razı olsun Mevlana'nı şey verdi. Mevlana hakikaten konuşuyor. Mevlana ilim konuşmuyor. Mevlana şair konuşmuyor. Mevlana hakikaten konuşuyor. Onun için Mevlana devam ediyor. Şeyh Abdülkadir Geylani devam ediyor. İmam-ı Rabbani devam ediyor. Niye devam ediyorlar bunlar? Ne var bunlarda? Bunlarda o hakikat var. Üstadın içinde işte devam ediyor, Risale-i Nur de devam edecek ve inşallah devam eder, kıyamete kadar devam eder. Allah rahmet eylesin, Feyyidü'l-Ansari Hoca'mız Ondan bir soru sordular, dedi Risale-i Nur'da de, çok şeyler konuşuyor. İşte Hafız Ali geldi, Hüsrev gitti, babam öyle dedi, annem öyle dedi demek o zamanın şartlarıyla konuşmuş. Demek ki şartlar bitti, bir başka Risale lazım öyle bir soru sordular. Üniversitede, Malezya'da. Çok güzel bir cevap verdi. Dedi Risale-i Nur, Esma-i Hüsna'yı anlatıyor. Her ne zaman yeryüzünde Esma-i Hüsna vazifesini bitirse, o zaman Risale-i Nur vazifesi biter. Çok güzel anla bak. Ben sev sevindim bana. Risale-i Nur, Esma-i Hüsna'yı anlatıyor. Ve bütün ilimleri, bütün fen dediğimiz yani ilim bilim, din, bilim diye bir şey yok Risale-i Nur'da. Hepsi dindir. İlim bizatihi din olur. Din Allah'ın emridir ve hakikattir. Vesselamu Aleyküm.